Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 15 Nisan 2025 günlerden salı, saatlerimiz 14.01'i gösteriyor. Gün ortası bir videoyla beraberiz. Aslında piyasalarda yatay gibi diyebileceğimiz bir seyir var. Şu anda herkes Trump'ın yapmış olduğu geri viteslerin şaşkınlığı içerisinde. Yani piyasa neyi fiyatlayacağını bilmiyor. Bundan en pozitif ayrışan altındı. Hatta ABD borsalarında biraz yükselişler olur gibi gördük. Bunun nedeni dün Trump açıklamıştı biliyorsunuz. İşte bazı ürünlerde bunları tarife dışı bırakıyoruz. İşte bunlar telefondu, bilgisayardı, tabletti ve elektronik bazı ekipmanlarda bunları tarife dışı bıraktık demişti. Piyasalar bunu pozitif algıladı. Daha sonra Trump çıktı, dedi ki biz dedi tarifelerden geri adım atmadık. Hala dedi %20 uyguladığımız tarife var. Zaten yarı iletken çiplere yeni tarifeler getirileceğini falan söyledi. Piyasaların kafası karıştı. Aslında bunu biraz da olumlu algılıyorlardı. Fakat ABD piyasalarında hala tehlike geçmedi. Altınla ilgili de özellikle farklı kuruluşlardan farklı açıklamalar geliyor. Altın uçacak, kaçacak deniyor ama bununla ilgili de önümüze bir vade koymamız gerekiyor. Bunların hepsini inceleyeceğiz. Altın yatırımcısı için de ABD borsaları için de yatırım yapmak isteyen arkadaşlarımız için önemli bir video olacak. İsterseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Öncesinde vermiş olduğunuz desteklerden dolayı gerçekten hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Lütfen beğeni ve yorumlarla destek olmayı ihmal etmeyin deyip videomuza başlayalım. Bakın arkadaşlar, ABD borsalarını görüyorsunuz. Hatta Avrupa borsalarından başlayalım. Özellikle DAX'tan başlayalım. Almanya borsasından başlayalım. %1.28 bir yükseliş var. Şangay borsası yükselişte kapattı %0.15. Japon borsası Nikkei %0.89 yükselişte kapattı. Şu an için vadelilerde Nasdaq baktığımızda %0.21 yükseliş var. Bunlar çok güven vermeyen, piyasalarında hala yükselişe ikna olmadığı günlerden geçiyoruz. Videonun başında söyledim ya, altın içinde, ABD borsaları içinde, hatta kendi borsamız içinde önümüze bir vade koymak zorundayız. Kısa vadeli alsatlar için çok uygun olmayan günlerden geçiyoruz. İlk önce bunu kendimize anlatmalıyız ve biz nasıl bir yatırımcıyız buna bakmamız gerek. Altın yatırımcısı için zaten benim kanalımın düzenli izleyicileri orta ve uzun vadeli yatırımcıdırlar. Onlar kahvelerini içerler, düştükçe de alımlarına devam ederler. Hatta düştükçe de değil, ellerine para geçtikçe kademeli olarak alımlar yaparlar. Ama kısa vadeli alım satım yapanlar için de söyledim. Hatta ne dedim arkadaşlar bundan önceki videomda? Ons altını takip edin. 3 3150 doların altına gelmeye başlarsa bir düzeltme gelecek demektir. O zaman ihtiyacınız varsa, kısa süre sonra ihtiyacınız olacaksa bir düzeltme başlayabilir ve o düzeltmeden sonra bir süre yatay gidebilir. Bu seviyelerde önleminizi alın, kısa vadeli para gerekecekse bozdurabilirsiniz diye söylemiştim. Fakat orta ve uzun vadeli yatırımcı için hala yıl sonu beklentilerimiz devam ediyor diye söylemiştim. Şimdi videoların altına yorumlar geliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarımız diyorlar ki ons altın düşecek mi ve bunun sonucunda da gram altın alım fırsatı verecek mi? Şimdi ons altın çok hızlı yükseldi biliyorsunuz. Hepimiz görüyoruz. Bir haftada %6'dan fazla bir yükseliş var ons tarafında. Yine altının daha üzerinde gram altında yükseliş var. Bunlar böyle gitmez arkadaşlar. Sürdürülebilir değil. Yani bir yerde bir nefes alması, bir düzeltme yapması, sonra yataya bağlaması. Bakın birkaç gündür yatay gidiyor. Bana sorarsanız yarın Trump konuşacak 20.15'te. Onun söyleyecekleri de önemli. Bu da bir hareket getirecek altının ons tarafına. Bu da önemli olacak. Bakın altını yatay seyrettirmeye, düzeltme yapmaya iten farklı nedenler de var. Dedik ya Trump geri adımlar atıyor. Sadece Trump'ın geri adım atması değil arkadaşlar. Trump geri adım atıyor ve bunu biliyoruz, öngörüyoruz da zaten söylüyoruz. Asıl önemli olan, bakın Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanı Scott Bessent ne dedi arkadaşlar? Çin'e uygulanan tarifeler sürdürülebilir değil dedi. Bakın bunu ne zaman söyledi? Bu tarifelerde hani tabletti, telefondu, dizüstü bilgisayardı, hatta bir süre sonra çiplerle ilgili gelişmeler olacak. Bunların akabinde söyledi. Yani şimdi insan düşünüyor. Altın yatırımcısı da düşünüyor. Borsalara yatırım yapan da düşünüyor. Yani bu nasıl bir şey? Siz tarifeler açıklıyorsunuz. Çin'e %145'e çıkartıyorsunuz. Diğer ülkeleri 90 gün yeni tarifelerden muaf tutuyorsunuz. Fakat Çin'e %145 yapmanıza rağmen geri adımlar geliyor. Hazine Bakanı Scott Bessent da çıkıyor, diyor ki ya Çin'e yapılanlar çok sürdürülebilir değil diyor. Biz buradan diyor geri adımlar atabiliriz. Yani ben buradan bunu anlıyorum. Çin'in dik duruşu Amerika Birleşik Devletleri'ni engelledi arkadaşlar. Bu tek gerçek bu arkadaşlar. Çin dik durdu ve ayrıca Çin'in elindeki 750 milyar dolarlık ABD tahvilleri de Amerikan ekonomisini batırmak için öyle büyük bir silah ki Çin bunların yarısını bile elinden çıkarmış olsa ABD oldukça zor durumda kalır. Bakın ne olur. Amerika Birleşik Devletleri bütün bu yaptıkları, dünyada oluşturduğu kaos ortamının tek istediği şey neydi arkadaşlar? 37 trilyon dolar borcunu uygun vadeli faiz oranlarıyla çevirebilmek. Fakat bu terse döndü. ABD 10 yıllıkları dünyada kaos ortamı varken talep görmedi. Hatta kaçışlar oldu. Hatta ellerindekini çıkartanlar oldu. Japonya'nın bunu yaptığı söyleniyor.
Çin'in bir kısım sattığı söyleniyor ve Çin yine satarım diye üstü kapalı olarak Amerika Birleşik Devletleri'ni tehdit ediyor ve kendi yatırımcısı, hatta dünyadaki farklı ülkelerdeki yatırımcılar da ABD devlet tahvillerinden başta 10 yıllıklarından çıkıyorlar ve onlar çıktıkça da ABD 10 yıllıklarının faizi düşmüyor, yükseliyor arkadaşlar. İşte Amerika Birleşik Devletleri bunu gördü. Eğer ki kendi borçlarını düşük faizli devlet tahvilleriyle çeviremezse eğer, Amerika Birleşik Devletleri ekonomisi kısa vadede, hadi diyelim ki orta vadede batma tehlikesiyle karşı karşıya gelir arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin tek istediği devlet tahvillerinin talebinin artması, doların rezerv para olarak kalması. Bunun tersi olduğunda Amerika diye bir ülke de kalmaz. Bugünden yarına böyle bir şey olur mu? Olmaz ama ABD bunun önlemini şimdiden almak zorunda. Şimdi biz yine ons tarafına gelelim. Ons altında bu yumuşamalar devam ederse ons altın tarafında, bu işte tarifelerde geri adım Amerika Birleşik Devletleri tarafında adım atılırsa, Çin buna yaklaşırsa, böyle tekrar bir flört ortamı doğarsa ABD ve Çin arasında, o zaman altında bu tarifelerin belirsizliği fiyatlamasında bir azalma olabilir. Bakın şimdi altın uzaktan uzaktan bunu fiyatlıyor arkadaşlar. Yatay bir seyir devam ediyor. Burada takip edeceğimiz seviye 3150 doların altına gelirse düzeltme başlar, derinleşir diyebiliriz. Burada da önce 3000 dolar, ardından da 2950 dolar seviyesini takip edeceğiz. Orta ve uzun vadeli yatırımcı için bir sıkıntı yine yok. Ama gelelim şimdi Goldman Sachs'ın yaptığı tahmine. Şimdi Goldman Sachs ne diyor arkadaşlar? Altın tahminimi ben güncelledim. 2026 sonundaki beklentim 3700 dolar. 2026 yılı ortasında da 4000 dolara yükselmesini bekliyorum diyor ons altının. Şimdi arkadaşlar gram altına da geleceğiz ama bunları bilmemiz gerekiyor. Şimdi dolar TL'de bir hareket yok. Bu bizim gram altınımızın fiyatı hep ons altının hareketleriyle belirleniyor. Şimdi ons altının hızlı bir yükselişte buralara kadar geldiğini gördük. Öyle değil mi arkadaşlar? Ons altın %23 yaklaşık söylüyorum. Ons altın dolar bazında %23 arttı. TL bazında da gram altın %33'e yakın. O da öyle arttı. Şimdi bu artışlar sürdürülebilir değil arkadaşlar. Şimdi hani Goldman Sachs'ın dediği gibi 3200 dolardan bir anda 3700 dolar olsa ons altın. Bir de bakmışsınız 4000 dolar, ardından 5000 dolar olsa olmaz mı? Olur tabii ki. Ama o zaman o altınlarınızı harcayacak bir ortam bulamayabilirsiniz. Bu fiyatlamalar normal bir şeylerin fiyatlaması değil. Bu fiyatlamalar ekonomik olarak dünyada bir çöküşü ve bunun ardından da gelmesi muhtemel bir savaş senaryosunun fiyatlaması olabilir ve şu anda da oraya doğru gidiyor. O yüzden bu yükselişlerin de yavaş yavaş olması bence daha mantıklı olur. Bence burada Goldman Sachs'ın demek istediği dünyada önce ekonomik olarak bir kriz çıkma ihtimali var. 2025 için bunu öngörüyor. 2026 yılında da belki de jeopolitik risklerin olabileceğinin fiyatlamasını yapıyor arkadaşlar. Bunu da bir kenara not etmekte fayda var. Dünyada herkes altın topluyor. Merkez bankaları altın topluyor. Onların bu altını toplamalarının bir nedeni var. Ne kağıt paralara ne de devlet tahvillerine eskisi kadar fazla güvenmiyorlar. Başta ABD tahvilleri olmak üzere dünya çok güzel bir yere doğru gitmiyor. Bunu da belirtmekte fayda var. Bir süre yatay seyri ons altında görme ihtimalimiz oldukça yüksek. Bu aralar çok önemli pozitif gelişmeler olursa bir miktar geri çekilmeler de az önce söylediğimiz seviyelere kadar olabilir. Gram tarafına geldiğimizde kapalı çarşıyı hemen söyleyeyim. 4000 TL'den alıcı bulan, hatta 4000-4010 TL'den alıcı bulan bir gram altın var kapalı çarşıda. Yani 50-60 TL bir fark var yine bankalar arası piyasayla kapalı çarşı arasında. Bu sıralar böyle yatay seyir, bir miktar geri çekilmeler sizi korkutmasın. Orta ve uzun vadeli yatırımcı için beklentilerimizde bir değişiklik yok. 5000 TL üzeri gram altında, 3500 TL üzeri de ons altında beklentilerimiz devam ediyor arkadaşlar. Kaldı ki bu beklentilerimiz ve bu fiyatlamaların içinde dolar TL kuru yok arkadaşlar. Dolar TL kurunun desteği yok. Daha doğrusu böyle söylemek gerekiyor. Dolar TL kurunun bir desteği olmadığı için de dolar TL kurundan destek geldiğinde karlılıklarımız daha güzel olacak. Keyfimiz daha çok yerine gelecek. Ons altında bu duraklama olabilir, biraz geri çekilme olabilir, yatay seyir olabilir ama yılın ikinci yarısından itibaren dolar TL desteğiyle birlikte altındaki hatırı sayılır tatmin edici yükselişleri göreceğiz arkadaşlar. Gümüşün ons tarafına baktığımızda 32.50 seviyesini takip ediyoruz demiştik. Buralara gelemiyor, geçemiyor ve şu andaki bu durgunluk, yatay seyir ons altında devam ettiği sürece gümüşün daha da geri çekilmesini bekleyebiliriz. Ama ne zaman bu geri çekilmeler düzelebilir? Çin, ABD anlaşır. O zaman gümüşte yükselişler devam eder arkadaşlar. Yine aynı şekilde gram tarafında da gümüşün 39 lira 50 kuruş seviyesinde yatay pozitif bir seyir var. Burada bir miktar dolar TL'deki az da olsa destek kendini göstermiş. %0,019 bir yükseliş var. Bunun da gram gümüşe yansımasını görmüş oluyoruz arkadaşlar ama gümüşteki beklentilerimiz bildiğiniz gibi artık dünya bir büyüme evresine geçecek. Tarife savaşları oturacak. Ondan sonra gümüş sert yükselişlere başlayacak diyebiliriz. Altının yükselmesine sebep olan en önemli etkenlerden biri de dolar endeksi. Biliyorsunuz ters çalışıyorlar. 100'ün altında olması 99,79 seviyesinde ons altını destekliyor ve 100'ün altında kalması hem pariteyi euro lehine yükseltiyor hem de ons altının yükselmesine neden oluyor. Biraz bahsettik ABD 10 yıllıklarında 4.38-4.40 seviyeleri ve bunun üzerinde olması Amerika Birleşik Devletleri'nin işine gelmiyor. Piyasalardaki düzelme aslında talebin riskli varlıklara doğru kaçmasına neden olacağından dolayı ABD 10 yıllıklarının faizini yukarı yönlü iteceğinden kısa sürede piyasadaki kaosu sıfırlamak istemeyecektir Amerika Birleşik Devletleri. İşte burada da aslında ABD borsalarında bugünden yarına hızlı bir düzelmeyi beklememek gerekiyor arkadaşlar. Ben stratejik açıdan bakıyorum. Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var. Ama şöyle bir şey de var. Eğer ki orta ve uzun vadeli yatırımcıysanız, öyle güzel fiyatlarda hisseler var ki ABD borsalarında alıp unutacağım derseniz gerçekten güzel paralar kazanabilirsiniz. Aynı şekilde bu bizim borsamız için de geçerli. Yeri gelmişken bizim borsamızı da söyleyelim. 9500'ü geçemiyor ama 9400 seviyesinin de üzerinde bir BIST 100 endeksi var. Yani arada derede yatay giden, çok fazla talep olmayan, varlık fonuyla desteklenen, yabancıların borsadan hızlıca çıkış yaptığı, haber akışlarının etkili olduğu bir borsamız var arkadaşlar. Bugünden yarına bir gelişme olmaz. 17 Nisan Perşembe günü saat 14'te faiz kararını açıklayacak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası. Muhtemelen pas geçecek. Şahin konuşmalar, olası bir sembolik faiz artışı da borsayı aşağı yönlü baskılar. Bana sorarsanız pas geçeceğini düşünüyorum. Fakat orta ve uzun vadeciyim, alacağım, unutacağım diyenler için ABD borsalarında da olduğu gibi bizim BIST 100 endeksimizde ve diğer endekslerde tüm borsamızda çok güzel hisse senetleri var arkadaşlar. Geçen gün bir cümle söylemiştim. Boğa piyasalarında para kazanılır, hatta iyi para kazanılır ama ayı piyasalarında servet yapılır. Elinde parası, önünde zamanı olanlar için para kazanmak ayı piyasalarında mümkündür arkadaşlar. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Hızlıca haberler tarafına bakalım. Küresel piyasalarda gündem Trump'ın geri adımları. Bunu zaten söylemiştik. Trump'ın tarifeleriyle ABD'ye sevkiyatı durduran şirketler artıyor. Belirsizlik artıyor. Tedarik zincirinde kırılmalar da yakındır arkadaşlar. Tedarik zincirinde kırılmalar olunca bu fiyatların artışını, bu da enflasyonu getirir. Scott Bessent'ın ABD Hazine Bakanı Scott Bessent'ın açıklamasını da söyledik. Yani valla sıkıntılı açıklamalar arkadaşlar bunlar. Bir gün sert, bir gün yumuşak. Sıkıntı büyük. Bu arada önemli bir açıklama var IMF'den. Borsalarda çöküş yaşanabilir diyor. IMF dünyayı uyarıyor. Büyük jeopolitik risk olaylarının hisse senedi fiyatlarında büyük düzeltmeleri tetikleyebileceği uyarısında bulunurken bunun da bir piyasa oynaklığı yaratabileceğini öngörmüş. Sıkıntı büyük arkadaşlar borsa tarafında. Az önce dedim, yükseliş bir ölü kedi sıçraması olabilir. Son olarak da bir bilgi daha verip videomuzu sonlandıralım. Çarşamba günü Saat 20.15'te Jerome Powell'ın bir konuşması olacak Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bu da önemli olacak. Her ne kadar faiz indirim beklentileri artıyor olsa da bu aralar pek çok Fed Başkanı da konuşmalar yapıyor. Hep konuşmaları şahin tonda ama tabii son sözü Powell söyleyecek. Bakalım Powell ne söyleyecek çarşamba günü? Bu da önemli olacak. Bu da hem altın tarafına hem de borsalar tarafına hareket getirecek arkadaşlar. Bu da çok önemli. Notlarınız arasında bulunsun. 16 Nisan Çarşamba, yani yarın saat 20.15'te bir konuşması olacak Powell'ın. Bu da piyasalarda bir hareketlilik getirebilir. Tabii bizim piyasalarımız kapalıyken olacak bu hareketlilik ama yine de ertesi gün açılışla ilgili bir fikir sahibi olmamıza neden olacak. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.